Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz başka bir Kingdom Rush Alliance bölümümüze hoş geldiniz. Ya aslında <laughs> biz bu bölümü oynadık ya çoktan. Ama benim telefon kastığı için bir ara verelim demiştik. Bak bu bölümde de kasıyordu. Bu bölümde de kasıyordu. Ama bu bölümde kastığı kadar bu bölümde kasmamıştı. O yüzden bu bölümü tekrar çekmek istedim aslında. Çekmeye de çalıştım ama videoda pek şey olmadı ya. Ses sıkıntısı oldu. Şimdi biraz seslerle oynadım. Bunu çekeceğim sadece. Telefonum geldi Allah'a şükür. Bugün gün içerisinde geldi. Şimdi gece saatlerine çekiyorum. Bayağı telefonun kurulumuyla uğraştım. İşte bütün uygulamanın yüklemesiyle uğraştım. Kendi telefondaki bütün bilgileri bu telefona aktarmaya uğraştım falan. Hallettim Allah'a şükür onları. Şimdi bölümlerimizde tekrar oynamaya başlayabiliriz. Video atmaya devam edebiliriz. İnşallah artık video atmaya devam edeceğim. Sadece bazı günlerde çok yoğun olurum, atamam. Ona bir şey demem. Neyse arkadaşlar, çok boş yapmayalım. Bu arada bir önceki videoda ne yaptıysam hepsinin aynısını alacağım. Stregi ve Silvera. Özellikle çok kısa anlatayım. Bu bir düşmanı bir pumpkin'e çeviriyor 8 saniye boyunca, onun canını %40'a indiriyor. Bu kendi canı, yani Stregi'nin canı %40'ın altına indiğinde geriye doğru ışınlanıyor. Kendi normalde bulunduğu yere bir kukla çağırıyor. Kukla öldüğünde veya süresi dolduğunda ya da patladığında işte 100 canlı bir kukla oluyor. Patladığında stun atıyormuş. 3 saniye boyunca düşmanları stun atıyormuş. Bu 4 kere çağırıyormuş. 80 canlı ve 6'ya 9 hasarları varmış. Ya normalde çok iyi değil 80 canlı birisinin 6'ya 9 hasarı. Ya fena da değil ama 4 tane olması güzel. Bu da bir tane büyük bir iksir atıyormuş. Oradaki düşmanlar 120 damage atıp alıp araya damage atıyor bu arada. Hem de slowlanıyorlar. Orada 8 saniye boyunca duruyorlar ve oradaki düşmanlar geldiklerini slowluyorlar. Bu özel skill'i 10 düşmanı geriye doğru atıyor ve onları 5 saniye stunlıyor, yani uyutuyor. Bu arada geriye atıyor diyorum ya, aşırı geriye atıyor. Yani öyle böyle değil. Öyle bir geriye atıyor ki <laughs> izleyince görürüz zaten oynarken. Silver abi. Bu ağaç yaprakları, green patches falan. Onları Arbonne'lere dönüştürüyormuş. Bunlar 14 saniye boyunca savaşıyorlar. Ve diyor ki bizim Silvera özel skill'inde işte true formuna dönüşüyor diyor 15 saniye boyunca. True formunda %60 ekstra damage, ekstra hız, ekstra resistance kazanıyor ve kendi özelliklerini de geliştiriyor. Bunu geliştiriyor, bunu geliştiriyor, diğerlerini geliştirmiyor çünkü herhalde. Bunu ve bunu geliştiriyor. Bunu geliştirdiğinde daha güçlü Arbonne'ler çıkartıyor. Bunu geliştirdiğinde ekstra %30 instakill atma şansı oluyor bu skillini atarken. Bu kenardaki kuleleri 8 saniye boyunca %60 bufflayan bir özellik. Bu da enteresan bir Özelliği ya bizim elaylarımızı heal'layan bir bitki atıyor veyahut düşmanları zehirleyen bir bitki atıyor. Bu arada Silvara çok güçlü bir hero. Özellikle düz vuruşlar zaten özellikleri çok iyi de kendisi zaten bitiriyor oyunu. Kulelerimi ne yapacağım? Bu arada bir önceki oyuna ne aldıysam hepsinin aynısını alacağım ya. Ne vardı abi bizde? Eldrick vardı. Royal Archer vardı. Arcane yoktu. Hatırlamaya çalışıyorum ne vardı ne vardı. Bog Hermit vardı değil mi? Bir de şey vardı. Bu vardı. Battle Brewmasters vardı. Bunlarla aynı şekilde geçeceğim. İnşallah bu kuleleri kullanarak. İnşallah zorlanmayız ya. Hadi bölümümüze başlayalım. İnşallah ses sıkıntısı da olmaz diye ümit eğiliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, yayıncı modu açıktı. Hani bu arada bölümümüze girelim. Onu kapattım. Ne yayıncı modu? Yani belki çoğunuz biliyordur zaten. Konuştuğun zaman hani arkadaki videonun, arkadaki oyunun sesini azaltıyor. Senin sesini ön plana çıkartıyor. Şu an onu kapattım. İnşallah sesim daha iyi çıkıyordur şu an. Pek rahatsız edici oluyordu. Biraz baktım da az önceki konuşmalarım falan. Bir anda arkadan müzik çalıyor. Ben konuşurken kesiliyor. Ben çok da seri konuşmadığım için biraz rahatsız edici bir durum oluyordu harbiden.
Naturally.
Neyse onu kapattım şimdi. Şimdi buraya bunu kırıyorduk abi.
Wanna see a trick?
Çünkü bu ne yapıyordu bu kule?
Look, shiny money.
Reap and sow.
Bunu kırdığım zaman hem oradaki tövbe yarabbim konuşamıyorum. <laughs> Buraya kurduğumuz kule hasar artışı kazanıyordu ve de insta kill atma ihtimali oluyordu. Bizim için önemli olan zaten insta kill atması. Burada tabii ki paladinler var.
Kitty gone.
Şimdi bak buraya bitki attı bizimki. Oradaki şimdi bizim heal'ler, bizim elallerimizi heal'layacak oradaki bitki. Ve ne yaptı abi? Bizim kulemizin bufflandırdı Silvera'mız. Şimdi Silvera'yı şey yapabiliriz. Hemen özel skillini açalım. Şey yapsın abi. Çok fazla hasar olsun. Güzel güçlü arbörler çıkartsın. Düşmanlara tek atma ihtimali olsun. Değil mi? Burada sağ tarafa da hemen bunu kıralım. Buraya da bu kuleye buraya yapacağım. Çünkü hasarı çok olacak. Oo, bir tanesi geçiyor mu? Geçmesin abi. Oğlum patlayınca ne kadar çok hasar veriyor lan. Düşünsene şu Paragon'un patladı resmen. Yarı canı gitti. Bu arada bunun skill'i var ya, çok geri atıyor. Çok güzel bir skill ya Stragi'ninki. Buraya bunu atalım abi. Şimdi sağdan geliyorlar. Gelsin abi. Benim şeyim tek başına halleder orayı. Bunu açalım. Bunu getirelim. Eğer gidecek olursa şey atarız.
It's witch season again.
Ama geçiyorlar gibi, geçiyorlar gibi. Şöyle bunları geri atalım, uyutalım. Güzel.
The green follows my wings.
Sol tarafı kestik. Sağ tarafa çekebilirim bunları.
Naturally.
Silvera yeni patch'te artık havaya vurabiliyor. Öyle bir buff aldı. Çok güzel buff bu arada. Havaya vurabilmesi demek. Şimdi o geri ışınlanacak. Bu arada o da geri ışınlanacak. Değil mi? Ay geçirtmeyin. Vurabilecek misiniz ona? Çok iyisiniz abi. Şu Firefox'ları geride tutalım ki bunlar hepsi havaya vursun. Benim havaya vurabilen char'larım, hero'larım, kulelerim.
Reap and sow.
Wanna see a trick?
Firefox'lara tiki denince onlara vuramayınca geçiriyoruz maalesef. Bunun ben bir özel skillini açayım. Daha fazla vursun, daha fazla özelliklerini geliştirsin.
<laughs> Bu arada şimdi hep hero'lardan, kulelerden, düşmanlardan konuştuk. Biraz da DLC'mizden konuşalım değil mi? Bölümden bahsedelim. Abi çok güzel tasarlamışlar. Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten. Bu arada şuradaki soldaki birisine tek atarlar diye düşünüyorum. Şu kulem. Bak birisine tek atacak direktmen. Silvera'yı sola çekelim. Birisine tek attı. Bunu bırak getirdim. Silvera bir özel skillini açalım. Fazla fazla vursun. Oo bak geri doğru gidiyor. Şuna bir geri atabilirim. Şunları şöyle bir geri atayım ben. Bunu şunu da bir sola çekeyim şimdilik ya. Çünkü şu sağdan şu an kimse gelmiyor. Sıkıntı. Hepsi solda birleşirse, geçirirsek sıkıntı olur. Ama geçirtmezler gibi şu an ya. Sıkıntı yok bence. Şunun bir özelliklerini açabilirim. Şuraya bir tane panda atabilirim. Silvera'cığım. Tamam birisini daha kestiler. Abi lütfen Firefox'a değil de 942'ye atar mısın o tek atma skillini? Gözünü seveyim. Abi şunları geri atmam lazım şu an. Silvera'nın hemen özel skillini açtım. Sağ taraftan gelmeye başladılar. Şunları bir geri atayım. Silvera'yı bir sağ tarafa çekeyim hemen. Şunu bir tur daha geliştirdim. Silvera orayı tutar. Tamam bak soldaki birisine tek attı. Oo sağ taraf. Bak dur şuraya hemen panda atalım abi. Sağ tarafı korusun. Burada panda atalım. O da orayı tutsun. Tamam çağıralım. Şu an gelebilirler. Silvera sola gelebilecek misin?
Kitty gone.
Şunu bir tut. Şunu bir geri salalım. Orada uyusun. Bak benim sağ tarafı patlatacak değil mi?
Want to see a trick?
Boom. Bak patlatır patlatmaz. Bir sürü düşman gelmeye başladı sağdan. Oraya hemen asker koyalım paragonları. Tamam bak solu keser benim okçu kulem. Değil mi? Tamam kestiler. Silvera'nın özel skillini açayım abi. Fazla fazla vursun. Abi kasmayınca ne kadar güzel oluyor ya oynaması falan. Vallahi oynadığında zevk alıyorsun resmen. Bu arada bak bölüm dizaynına baksanıza ya. Çok iyi değil mi? Alevler falan. Şu boss tasarımı, bölüm tasarımı, o lav şelale. Ne konuşamıyorum lan. <laughs> Lav şelaleleri falan. Bence hepsi çok 10 numara. Silvera zaten bu bölümü taşıyan benim için çok iyisin Silvera. Ben ne denedim lan o Tierion'le, Stregi ile bu bölümü kazanmayı. Ne denedim. <laughs> Kazanamadım bütün en son Silvera'ya geçip kazanmıştık. Tabi var ya o hani video 47 dakikaydı ya. Normalde o video 25 dakika olacaktı. Fazladan bir 22 dakikası vardı. O var ya sırf video yani oyun kasıyor diye ekstra eklenen dakikalar. Üzülerek. Maalesef öyleydi. Oo, soldan 8 tane Blaze Rider. 8 tane Blaze Rider geliyor soldan. Sağlık kalıyor. Abi çağıralım bu arada. Gelebilirler sanki. Ya buraya Bok Hermit atacağım.
Ama önce sağa mı sola mı? Burada Silvara'yı sola çekebilirim sanki ya. Bunu da sola çekeyim. Sağdan kimse gelmiyor. Derken geliyor değil mi bir tane? Madem öyle diyeceğim de bu kesiyor tek başına. Ama kesemeyecek gibi dur. Bunu bir tane buraya bok helmet atayım. 3 seviye yapayım. Havaya vurabilen Nina vereyim. Ha bak bu bölümün mekaniklerinden birisi de şunu ve şunu patlatamıyor. Onu kuleye verdik ya. Şey patlattık ya, 150 gold verdik. Hani ateş ejderhasını aldık oradan. Bu kuleleri yakamıyor. Ama diğer kuleleri böyle küle çevirebiliyor. Bunlar zaman geçtikçe şey oluyor. Ya şunu bu arada geri ışınlayalım ya. Zaman geçtikçe bunlar tekrar açılıyorlar, merak etmeyin. Ben parasını vermeyeceğim çünkü 100 gold az değil. Bayağı beni bitirir yani 100 gold vermek. Bu arada Silvara'nın özelliğini açayım ya. Fazla fazla vursun. Güçlü düşmana çıkarsın. Tek atsın. Her şey yapsın abi. Bu arada çağıralım. Ash Spirit geliyor bu arada. Yeni bir düşman. Yeni bir düşman geliyor. Uf bak Ash Spirit. Çok yüksek şeyi var. Bu arada bu şeye verebilirim. Koyuna. Milleti koyuna dönüştürsün abi. Bu arada bu tek attı gene değil mi? Şu bizim şey ejderi ona tek attı. Bu arada şunu Silvara'ya sağ çekebilirim.
Reap and sow. The green follows my breeze.
Bak birisini koyun etti. Koyunun 1600 canı var. Ama kesebilecek misiniz o koyunu? Lütfen kesin. Lütfen o koyunu kesin. Ona ben skill atmam gerekmesin. Atacağız. <laughs> Abi koyuna mecbur skill atacağız ya. Koyuna dönüştürülmesi bazen kötü oluyor. Bu arada şunun tek atmasını almam lazım. Şu. Oğlum çok iyi değil mi ya bu kule? Her 14 saniyede bir tek atacak. 14. Ya bu çok uçuk bir, yani iyi bir rakam. Bak Ash Spirit'e tek attı. Abi sen nasıl bir kralsın ya?
Naturally.
Silvaram, Streg'im boş durmayın abi. Abi çağıralım. Şu an Silvar olduğu için kolay kolay geçiyorum. Burada sağa çok fazla yatırım yaptım. Hem bu kuleyi hem bu kuleyi fullledim gibi oldu. Sol taraftan şu an tehlikede olabiliriz. Olmayabiliriz tabii ki. Şu an soldan gelecekler.
Reap and sow.
Sola kurdum hemen kuleleri. Buraya bir tane elektrik atalım tabii ki. Bu Silvara'nın şeyini alabilirim şu an.
The green follows my breeze.
Özel skill açabilirim. Açalım hatta. Buraya bir tane daha paragon atalım. Değil mi? Şunları bir sola çekebilir miyiz? Sidregim nerede benim? Yaşıyor mu? Tamam, savaşıyormuş. Güzel. Şuraya şimdi şunun özelliklerini geliştirmek istiyorum ama ondan önce bir tane elektrik atmak istiyorum sol tarafa. Çünkü çok fazla büyücüye muhtaç düşmanlar gelmeye başladı. Bu arada şuna bir geri ışınlayayım ben. Çok fazla biriktiler. Şu sağ tarafa paragon atacağım. Benimki tek atar mısın artık ya? Pokerciyim. Abi solu kestik sanki değil mi? Sağa ihtiyaç var.
Naturally.
Sağ yardıma gelsinler. Şunu geliştirelim. Güzel bir tek atmış. Şunu verdim. Çağırdım abi yine wave'i. Uuu sol taraf.
Reap and sow.
Sağ gene kesiyorsa sağı. Solu bilemedim bak.
Stregi biraz geri git bakayım. Abi ne yapacağız? Şu eş Spirit'i bir geri ışınlayalım da benim şeyler kessin. Oğlum te nereye ışınladı lan? Oğlum lavın işini ışınladı. Baksana te orada uyuyor. Oğlum çok iyi lan bunun özelliği. Ben Silvera'nın özel skillini açayım abi. <laughs> Abi oyun kasmayınca ne kadar akıcı ya. Çok iyi değil mi? <clears throat> Şunları ben bir geliştireyim. Ya coin'e çevirmeye veresim yok. Ama vereceğiz ya. Çünkü yüzde kaç canını azaltıyor lan? %50'ye indiriyor değil mi canını? Bayağı iyi. Bu arada şu 9 kuyruklu tilki niye geçiyor abi? Niye geçiyorsun lan sen? Bunu bir geri ışınlayabiliriz bu arada. Bir daha diğerinin dibine girecek olursa. Ama kestik sanki değil mi bunu? Baksana. 300 canı kaldı şu an. Bir tane daha geliyor ama. Ay yanlışlıkla. Ay ben oraya paragon koyacaktım ya. Yanlışlıkla şey yaptım. Geri ışınladım onu. Neyse dur. Silvera'nın hemen özel skinini açalım. Burada sağdan geliyor Burning Tren. Soldan ne geliyor? Blaze Buksen. Abi gelebilirler ya şu an. Verdim. Şunu fullleyelim. Fazla fazla hasar atsınlar. Olmadı ışınlarız bunları geriye doğru. Silver'a var ya çok güven veriyorlar. Aşırı güven veriyorlar şu an. Geri ışınladım abi onları bir tur. Bunları hemen sol tarafa çekelim. Yanan ağaçlar geçemez diye düşünüyorum. Hatta bunu var ya şey yapabilirim ya. Alan hasar vurdurtmasına vereyim. Alan hasar az. Sola sağ tarafa paragon attım. Soldaki Silvera'nın şeyini açayım. Özel skillini. Kendi pro formuna geçsin abi. Bu arada artık bu şeye geliştirmem lazım. Okçu kulesine. Hem hasarı da fazla ya bunun. Bunun önce bir şu şeyine vereyim. Ok yağdırmasına. Sağ tarafa bir paragon atalım. Ok yağdırmasına verelim. Hem de zırh vuruyor tabii ki. O da önemli. Abi sağdaki kuleleri donduruyor ya. Şu an pek bir ehemmiyeti yok. Çünkü sadece bir tane panda var orada. Ama solda bunu şey yapacak olursa, bunu işte lavın içine alacak olursa sıkıntı olur. Benim için. Burada artık bu coin'i alabilirim ya. Şu coin'i alayım dur. Bir tanesinin yanı %50 altı alsın. Çok iyi değil mi? Burada çağırabiliriz. Gelsinler abi. Şimdi bir şey yapacak bu. Bak şimdi ne yapacak? Ha. Göktaşı yağdırıyor. Benimkileri kaçırdım. Oo, Ash Spirit geldi lan. Abi Ash Spirit geldiyse şuraya ya, bura atasım var da ya Bokermit atasım var. Abi Bokermit'e atınca bunları yakarsa sıkıntı olur. Bokermit'in alan daha fazla olduğu için ama buraya atacağız mecbur ya. Ya buraya mı atsam diye düşündüm Bokermit'i. Ama Bokermit'in alanı daha fazla şundan. O yüzden buraya bunu atmak daha mantıklı. Burada geçecek olurlarsa hemen şey atacağım. Abi ne geçiyor lan oradan? O koyunu keser misin? 83 canı var. Güzel. Geçirtmeyin. Gözünü seveyim geçirtmeyin. Şunu geliştirdim.
Tamam abi, geçirtmiyorlar. Sıkıntı yok. Bu arada benim şey ölmüş. Strange ölmüş. Ne ara öldü bilmiyorum. Hiç farkında değilim. Bu arada bunu kartalına vermemişiz. Ama şu an bunun tek atması daha ehemmiyetli. Bir tane H-Spear'de veya Vuxen'e tek atsa daha hoşnut oluruz. Bu arada bunları çağırabiliriz değil mi? Tek atmasını alayım. Çağırayım abi şu an. Oğlum baksana, bu tek atıyor, bu tek atıyor. Şu an çok bir... <laughs> Sağdaki de tek attı, çok iyi abi. Şu an çok bir şeyleri yok ya. Geçebilme ihtimalleri pek yok. Yukarıdan... Ya yukarıdaki koyuna tek attı benimki. Abi hem coin skillini atıyorsun hem tek atma skillini atıyorsun. Boş yere bir tane düşmana iki tane skill harcıyorsun ya. Eldritch'ciyim. Lütfen böyle yapma. Bu arada sağ tarafa... Sağ taraf korkuttu. Bu arada sol taraf. Abi sol taraf. Şunu hemen kartalını açalım abi. Kartal da hasar atsın. Silvera sola gitmen lazım çocuğum. Bak güzel, kendini geri ışınladı. Oraya şey bıraktı. Totem. O patlayınca stun atması lazımdı ama stun atmadı. Allah Allah. Neyse, önemli değil. Sağ tarafa yardım edelim. Şimdi bak şunun şey açabiliriz. Bunun işte zıplayıp stun atmasını açabiliriz. Açalım abi. Bir daha açalım abi. Yani Paragon koydum. Bir daha açalım diyorum ya. Bu arada ben bölümü daha önce oynadım ya. Çok fazla oynadım. Yani fark etti. Siz videoda izlediniz. O videoyu aslında silmek istiyorum ama silmeyeceğim. Dursun. Yani bu bölümün iki tane videosu olsun kanalda, bakalım. Gördünüz zaten 10 defa falan oynamıştım. Bir tane bölümü. O yüzden artık bölümle alakalı konuşmuyorum bak. Bölüm dizaynı çok iyi dedim. Anlattım. Hatta bak şeyleri de var. Easter egg'ler. Onlara da bakalım abi. Şunun özel skin'i açayım. Şuraya Paragon koyayım. Şunun şeyini fullleyeyim. Artık şeylere, easter egg'lere bakalım. Bak burada bir koyun var. Bu hani maskot koyun var ya. Abi şey benim patladı mı? Yok. Bak lava düşürdü fotoğraf makinesini. Sonra kendisi lava girdi almak için ve uçtu. Sonra sol aşağıda ikinci oyundan geçen var mı lan? Dur bakayım. Yok. İkinci oyundan şeyler var. Böcekler. Saitama geldi. Ezdi. Hareket yaptı. Gitti. Bu arada geçirtmeyin lan o uçanları. Bak uçanın birisini koyun yaptı. Ama 100 canı var ya. Geçirtmezler. Abi Silvara'nın havaya vurabilmesi var ya. Yani kırık bir hero'ya dönüştürmüş artık Silvara'yı. Önceden bu kadar güçlü değildi. Belki şu an 10 kat daha güçlü. Havaya vurabilmesi demek <laughs> yani çok büyük bir artı. Bu arada şuraya bir tane bunu atabilirim. Buraya bir tane Royal Archer atabilirim. Şu an hangisi daha ehemmiyetli? Şimdi bunu atarsam düşmanların hasarını azaltacak ve alan hasarı atacak ve bir tane asker çıkartabileceğim. Bunu atarsam daha fazla DPS olur benim için. Ama galiba ondan önce buraya bir tane bunu atmak daha mantıklı.
Değil mi? Niye basamıyorum? Bir tane asker çıkartalım abi şuraya. Benim Silver'ın özel true formuna geçirelim. Streg'im sağ tarafta bekliyor. Sıkıntı yok. Bunun şeyini açalım. Zehirli poison'ını açalım. Tamam. Silver'a vursana oğlum şuna ya. Özel formunu açtık. Boş yere bekliyorsun orada. Bu arada geçemez o 941 tilki. Güzel geçemedi. Bak benimkiler stun atınca bug'a giriyor. Benim Silver'a. Uçarken. Burada bunları geliştirebilirim ya. Hem canı artıyor hem hasar atacak. Bu full mü? Oo bak full de bunun zıplamasını da almamışız. Oğlum dur lan. Bunu şey yapalım. Alan hasar vurmasına verelim. Oğlum alan hasar vurması verince bunun menzili mi arttı? Dur bakayım. Bakayım. Aynen bak. Böyle daha az yere vuruyor. Daha kısa. Böyle yapınca mesafesi artıyor. Ben bunu bilmiyordum. Vay be. Yeni bir şey öğrendim. Bu arada sağa da bir şeyler yapmam lazım artık. Sola kocaman bir tane daha böyle kule diktim. Sağa hiçbir şey yapmadık. Abi Silver'ı hemen özel formunu aldım. Şuna ben bir geri ışınlamam lazım. Şuraya Paragon çağıralım abi. Güzel. Tuttum bak. <laughs> Onları oraya koymasam var ya geçecekler de o Firefox'lar. 14. wave'e kadar gelmişiz. 14. wave'e geçselerdi. Bayağı üzülürdüm. Abo ölecekler mi benimkiler? Oğlum iyi kurtardım ha.
Wanna see a trick?
Oğlum çok iyi kurtardım. Sıfır şaka. Bu arada. Bak orayı yaktı ya. Artık buraya şey yapabilirim. Royal Arch atabilirim. Zaten bunu yakamıyor. Benim şey sayesinde. Ejderham sayesinde. Silver'ın özel skillini açalım. True formuna geçsin. Hasar artsın. Bunun ok yağdırmasını açalım. Hem ok yağdıracak hem hasar atacak hem de onların zırhlarını kıracak. Tabi bunların zırhı yok da. Burning Treant'ın falan. Bu arada Ash Spirit mini boss olarak geçmiyor. Çünkü bu tek atabiliyor. Bu onu koyuna dönüştürüyor. Ama çok canı var ve çok fazla zırhı var. Bu bölümlerde daha şey yapmamışlar. Mini boss yapmamışlar. Belki ileriki wave'lerde yaparlar. İleriki bölümlerde, stage'lerde yaparlar. Ama çok fazla şeyi var ya. Canı ve zırhı var. Ama benimkiler tabii ki bu tek atıyor. Yani bu zaten büyü olarak. Baksana 496 hasarı vardı az önce, fark ettiniz mi? 496. Bak hem benim ateş ejderhası buna hasar buff'ı veriyor. Hem de Silveram %60 hasar kazandırıyor ya bonus olarak. O da hasar kazandırınca 496. Az mı abi? Bu arada bunun şeyini alalım. Bunu da bir aç ya artık. Heh, şunun kartalını alalım. Güzel. Şunun yere vurdurtmasını alalım. Güzel. Bu arada pandalar hiç geliştirmedim, farkındayım. Ama gerek var mı? Yok. Baksana 9 tilkiye tek attı. Abi 9 tilkiye tek atmak çok iyi değil mi ya? Baksana bunun da 2150 canı var. Az değil abi. Sol tarafa hemen bir... Oo. Sol taraf risklenmindi. Yok lan bu tek attı 9 tilkiye. Çok iyisiniz abi. Abi ne biçim bir combo yaptık ya. Geçme ihtimalleri yok. Bak full full full. Şunu da fulllesek tam olur.
Aslında bir şey yapmaya da gerek yok. Oğlum bütün kulelerimi yaktı ya. Bu da yandı, bu da yandı. Ay dur. Sıkıntı yok. Dur açtırmayacağım bu arada. Açmak istemiyorum. 200 gold bayılacağım yoksa. Onu yapacağım, buraya bir tane daha kule atarım. Ama geçecek olurlarsa geçemezler. Geri ışınlarım. Benimkiler vursun ama. Benimkiler vursun ama. Hadi açılın artık kulelerim. Ay yanlışlıkla benimkileri stun attırttım ya. Var ya buraya bir tane bunu atalım diyeceğim de. Dur dur ne yapalım? Buraya bir tane daha panda atalım. Değil mi? Biraz daha savunsun orayı. Silvera bir şey yapabileceğim mi oraya? Bir tek atın. Ha bak güzel bir tanesine tek attı benim ateş ejderham. Buraya bir tane daha paragon attım. Tamam savundum orayı. Evet şimdi boss'umuz geliyor mu? Boss'umuz geliyor mu abi? Şunu arttıralım abi. Şunu geliştirelim, fullleyelim. Tamam. Gel bakalım. Red Boy. <laughs> Bu arada Red Boy'un şeylerine hiç bakmadım. Ne yazıyor, ne diyor hiç okumadık. Diyor ki yeter. Bu partinin kazananı benim mi diyor. Okuyamadım tamam. İşte bu benim gerçek formum diyor. Aha bak bak. Ay karakterlerim ikisi de solda ya. Abi oynatamadım ya. Kaçırırdım ki ben onları. Vay anasını. Abi hemen şuraya paragon atalım. Ne yaptı lan, tek mi attı? Burada 20.900 canı var. O mevkinin doğması lazım. Bunlar ne kadar çok ilerlediler ya. Abi çok ilerledi bunlar. Abi nasıl bu kadar çok ilerlediler? Abi nasıl ya? Normalde ben bu kadar ilerletmiyordum. Kesiyordum bunları başlayıp. Silvera hemen özel formunu alalım abi. Silvera Red Boy'a sıksın.
My wings.
Bu arada bunun hafif bir zırhı ve büyü direnci varmış. Şunu fullleyecektik. Bunu fullleyelim. Buraya asker alalım. Değil mi? Silvera özel formundan çıkar çıkmaz bir daha basacağım özel formunu. Çıktı. Bir daha bastım. Hem hasar artış kazanıyor. Hem özelliklerini geliştiriyor. Abi nasıl buradan bu kadar erken çıktı ya?
Reap and sow.
Bu arada ben bunu burada keseceğim. Çok ilerletmeden. Büyük ihtimalle. Red Boy'u. Baksana yarısını indirdik zaten hasarını. Şey canını.
Naturally.
Biraz daha git bakayım geriden sık. Strike sen ne boş boş bekliyorsun lan arkada? Şu an geriye atmam gereken bir yer var mı? Yok. Red Boy çok zorlamıyor ya. Pek bir özel vuruş falan yok herhalde. Bir bu var. Bu ne yapıyor? Tek mi atıyor? Olay bu mudur? Ama çok yavaş yürüyor. Çok zorlayıcı bir düşman değil ya. <laughs> Bir önceki videoda çok zor diye yazmıştım bölümü. Bu sefer de çok kolay diye yazacağım değil mi? Ama kolay olmasının sebebi tabii ki neydi? Silvera'ydı. Zaten bir önceki videoda da Silvera'yı aldıktan sonra kesmiştim onu.
The green follows my
Oğlum diğer videoda bu kadar ilerletmemiştim lan.
Reap and sow.
Bu sefer çıktı gitti sağa uçacak şimdi.
My wings.
Bu arada şunu geliştirelim. Bunun zehrini açalım. Tamam, sağa gel. Kestik ya bunu. Kaçamaz bence. Şuraya paragonları koyalım.
Reap and sow.
Şunu biraz geri çekeyim benim Stregi'yi. Tamam. Abi öl artık. Hadi öl artık. Tamam, öldü öldü. Hiçbir sıkıntısı yok. Ama bunları niye patlattın sen? Evet. Ne diyor abi şimdi? Diyor ki ateşim sönüyor mu diyor My Flame. Ama diyor bir ejderham var. <laughs> Ejderhası onu yiyor. Değil mi? Diyor ki sen bunlara mı yenildin? Sen benim efendim olmaya layık değilmişsin deyip onu tükürdü. <laughs> Abi güzel yapmışlar bölümü ya. Çok iyi değil mi? Beğendim. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar. Bu bölümü tekrar çekmek istemişim. Neden? Çünkü bir önceki oynayışımızda aşırı kasıyordu. Yeni telefonumu da elime aldım. Allah'a şükür. Artık kasma problemleri falan olmayacak. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a <laughs> önce bir like atın. Abone olun. Yorum yazmayı unutmayın. Sonra da tabii ki Allah'a emanet olun. Bay bay.